Kahramanmaraş'ta meydana gelen, çevre illerimizi de etkileyen iki büyük deprem sonrası Genel Başkanımızın emir ve talimatları doğrultusunda il teşkilatı olarak Milliyetçi Hareket Partisi Erzurum İl Başkanlığı olarak ilçe başkanlarımızı ve il yönetimimizi, İspir Belediye Başkanımızı ve kıymetli yönetimini, Uzundere Belediye Başkanımız ve kıymetli yönetimini, yine Ülkü Ocakları Başkanımız ve kıymetli yönetimiyle birlikte şehrimizde destek seferberliği ilan ettik. Her zaman olduğu gibi konu kardeşlik, birlik ve beraberlik olunca dadaşlarımız büyük bir destek verdi. Tüm il teşkilatımızla birlikte bizlere gelen gıda malzemeleri, su, giyecek, bebek bezi, sağlık ekipmanları, ilaçlar, ısıtıcı gibi temel ihtiyaç malzemeleriyle dolu araçlarımız ve Erzurumlu hemşerilerimizin selamını ve dualarını afet bölgesindeki kardeşlerimize götürmek üzere Hatay'a doğru yola çıkıyoruz. Allah bizlere bu zor günleri bir an evvel atlatma gücü versin. Rabbim bize bu enkazı kaldırıp kardeşçe yaşadığımız günlere geri dönme fırsatı versin. Depremden hayatını kaybeden tüm vatandaşlarımıza Allah'tan rahmet, ailelerine sabır, yaralılarımıza acil şifalar diliyorum. Rabbim yolumuzu açık eylesin.
Depremde şehit olan kardeşlerimize rahmetinle muamele eyle. İlahi ya Rabbi, devlet olarak, millet olarak birliğimizi daim eyle. Bu birliği bozmaya çalışan iç ve dış hainlere fırsat verme ya Rabbi.